Arkadaşlar merhabalar, tekrar birlikteyiz. Cisoleya YouTube kanalından hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte az önce F T X'i inceledik. Şimdi ise SingularityNet'in kripto parası A G I X'in bir geneline bakacağız. Şimdi şöyle arkadaşlar, e, A G I X'in bir aylık, bir montluk grafiğini gördüğümüz zaman arkadaşlar şöyle piyasa değeri aslında iki yüz yirmi iki milyon civarlarında, e, ve yirmi dört saatlik hacimde de yirmi milyon yirmi beş milyonlar söz konusu. E, şöyle aslında bu Singularity nokta net blockchain üzerinde çalışan, hani yapay zeka ve yapay zeka teknolojisine hani erişim kullanım biçiminde devrim yaratan, dünyanın önünde gelen merkezi olmayan yapay zekalarından bir tanesi arkadaşlar. E, aynı zamanda da, e, şöyle bir durum var. Bu, e, temel misyonu, e, insanlığın iyileşmesi için yapay zekayı geliştirmek diye yola çıkan bir Singularity nokta net kripto coin'i karşımızda. Y G Z'nin gelişiminin açık kaynak kullanımı yoluyla daha şefkatli, adil ve sürdürülebilir bir dünya amaçlıyormuş arkadaşlar. Ee, şöyle baktığımız zaman aslında arkadaşlar şeyin, e, bu coin'in, singularitynet kripto coin'inin en yüksek fiyatı sıfır on, e, sıfır doksan beş dolar ve şu an sıfır on sekiz dolar civarlarında. Tarihteki en düşük fiyatı ise sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş beş şeklinde kayıtlara geçmiş bulunmakta.